Merhaba Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Aralık 2020 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay iç zenginliklerinizi bulabilmeniz için, gizli kalmış korkularınızla yüzleşebilmeniz için değerli olan 12. evinize geçiş yapacak. Değerli diyorum çünkü bu bir anlamda sizin değişim, dönüşümünüzü de sağlayacak olan bir ev. Tabii Oğlak burçları buna biraz ayak sürüyebilir. Korkularıyla insanların yüzleşmesi hiç kolay değildir ya da kendilerini değiştirmesi kolay olan olaylar değildir. Ama gerçekten bu ay geçmişte bırakmanız gereken her ne varsa, hani halı altına süpürdüğünüz her ne varsa onu da artık bırakın. 2020'de kalsın. Zaten önümüzde çok güzel bir yıl olacak. 2021'e merhaba derken geçmiş geçmişte kalsın, yüzümüzü geleceğe dönelim derim ben Oğlak burçları. Aralık ayı biraz geri çekilmek, dinlenmek, teknolojiden uzaklaşmak için de harika bir zaman olacak. Biraz daha meditasyona, psikolojik çalışmalara yönlenebilirsiniz. Aynı zamanda Aralık ayı sanatsal anlamda fırsatlarla da dolu. Böyle çok akıcı ya da yaratıcı yönleriniz varsa bu 12. ev geçişleri sırasında, ki çok yaygındır zaten, bunları ortaya çıkartmak, bunlarla ilgili yeni planlar, projeler üretmek isteyebilirsiniz. Hatta bir hobiniz varsa, yaratıcılığınızı ortaya koyduğunuz, ön plana çıkararak yaptığınız, bunu profesyonel arenaya da taşıyabilirsiniz. Yani bundan artık para kazanabilirsiniz ve böyle bir düşünceniz varsa, ki umarım vardır, çünkü bununla ilgili çok güzel fırsatlar önünüze gelecek. Genel anlamda Aralık ayına baktığımızda bu ay özellikle ay başında ofis hayatında bir takım değişiklikler yapmayı düşünebilirsiniz. Yeni bir kariyer hayatına geçmenin vaktinin geldiğini de düşünebilirsiniz. 1 Aralık'ta Merkür Yay burcuna geçiş yapacak. 21 Aralık'a kadar zihninizde sürekli plan, program yaparak yorduğunuz psikolojinizde artık özgürleştirmenin daha doğrusu biraz vakti geldi. Hayatı daha oluruna bıraktığınızda zaten her şey tek tek yoluna girecek sevgili oğlaklar. Bu ay psikolojik danışmanlık almayı da düşünebilirsiniz rahatlamak adına. 14 Aralık'ta saat 19.16'da Yay burcunda 23 derecede bir güneş tutulması meydana gelecek. Güzel etkilerin olduğu bu tutulmada tamamen eskiyi arkanızda bırakacaksınız artık. Geçmiş defterleri kapattığınızda önünüze gelen yeni yollar size çok iyi gelecektir. Sağlığınızda şifa bulacağınız bir döneme de giriş yapıyorsunuz ayrıca. 15 Aralık'ta Venüs Yay burcuna geçiş yapacak. 8 Ocak 2021'e kadar aşk hayatında da kuralları yıktığınız, kendinizi ve sevdiğinizi mutlu edeceğiniz bir dönemde olacaksınız.
Eski sevgilinizden de yine bu ay bir takım dönüşler alabilirsiniz sevgili oğlaklar. 17 Aralık'ta Satürn tekrardan Kova burcuna geçiş yapacak. 7 Mart 2023'e kadar maddi olarak güçlenmeye başlıyor olsanız da Satürn bunu yaparken size bir takım dersler vermeye de çalışacaktır. Öncelikle çok para kazanmanız için bir o kadar da emek vermeniz gerekecek. Bazı aksilikler olsa da kolaya kaçmak yerine savaş verdiğinizde geliriniz de aynı oranda artacaktır. Yani para gelecek ama bunun için çalışmanız da gerekecek. Yani armut piş ağzıma düş gibi bir durum söz konusu değil oğlaklar. 19 Aralık'ta Jüpiter Kova burcuna geçiş yapacak. 29 Aralık 2021'e kadar zorlandığınız maddi meselelerde Jüpiter tam bir sene boyunca sizlere şans verecek. Bu çok güzel bir haber gerçekten. Paranızın bereketi ve geliri artacak çünkü. Yani maddi olarak eliniz bayağı bir bollaşıyor oğlaklar. Ama dürüst çalışacaksınız, çok çalışacaksınız, hakkını vereceksiniz. Gerçekten önünüzde duracak hiçbir şey yok bu önümüzdeki sene. 21 Aralık'ta Merkür Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. 8 Ocak 2021'e kadar enerjinizi yerine getirecek çok güzel haberler alacağınız bir süreçte olacaksınız. Bu kariyer hayatınızı ilgilendiren bir durum da olabilir. Kariyerinizde de göz önünde olacağınız bir dönem olacak. 21 Aralık'ta Güneş Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. 19 Ocak 2021'e kadar sizlerin dönemi başlamış oluyor arkadaşlar. Oğlak burçları olarak doğum günlerinizi kutlarken pozitif desteğinizi de Güneş'ten almış olacaksınız. Önümüzdeki bir sene artık geçtiğiniz yıllara göre yüzünüzü gerçekten güldürecek zamanlar yaşayacaksınız. 2021 gerçekten çok güzel olacak sizler için. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Hani 2021'in şokundan bir an önce hep beraber kurtulalım istiyorum çünkü. Ve 30 Aralık saat 6:28'de sabah Yengeç Burcu'nda 8 derecede bir dolunay gerçekleşecek. Burada da evlilik ve ilişki hayatınızda gergin bir takım anlar olabilir. Hayal ettiklerinizle gerçekler uyuşmayabilir. Yani siz kafanızda ilişkiyi farklı kurgulamışsınızdır, karşı tarafı farklı kurgulamışsınızdır ama gerçekler sizi hüsrana uğratabilir. Bu uzun süren evlilikler için de geçerli. Yeni başlayan ilişkiler için de geçerli. Ama çok önemsemeyin. Ilımlı olduktan sonra orta yol her zaman bulunur diyorum sizlere. Evet sevgili oğlaklar, çok güzel bir ay olacak sizler için. Özellikle maddi ve finansal alanda bütün bir yıl zorlandık. Ama Aralık ayında <laughs> yani çok da kötü oldu gerçi, bütün bir yıl bitti. Son ay böyle oluyor ama olsun, zararın neresinden dönsek kârdır diyorum ben. Dolayısıyla bu ay gerçekten maddi ve finansal alanında, kariyer alanında çok güzel gelişmeler sizleri bekliyor. Aşk anlamında geçmiş ilişkiler söz konusu olabilir, tekrar gün yüzüne çıkabilir.
Değerlendirmek isterseniz sizler bilirsiniz ama benim görüşüm her zaman ex'ten next olmaz şeklindedir. Olsun, öyle ya da böyle 2020'nin son ayını da geride bırakmış olacağız. Gerçekten çok mutluluk verici bir olay çünkü çok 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 zor bir yıl geçirdik. Umuyorum 2021 hepimiz için çok çok güzel olacak. Evet sevgili oğlaklar, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Aralık 2020 bu kadar. Ocak 2021'de görüşmek üzere diyorum. Herkese iyi yıllar.